Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar sağ tarafımda Zay Zay, sol tarafımda Çaça ile birlikte Roblox koca kafalardan kaçma oynuyoruz. Bu oyuna güncelleme gelmiş diye duyduk. Öyle mi çocuklar?
Evet.
Evet öyle.
Arkadaşlar bakın size bir sürpriz yapacağım. Anne yürüme. Tada! Biz ikiz olduk annemle.
Aa, ikiz aldık.
Ama ten renklerimiz farklı.
Arkadaşlar bakın ben çok kaslıyım. <laughs> Uzun süredir kasla uğraşıyorum ben.
Anne gel. Bir, iki, üç.
Ya hak.
Benim kuyruğuma bakın.
Asıl benimki de bak ne kadar güzel koşuyor.
Aynen çok tatlı. Bir de benim boyum kısa ya.
Evet cüce. Aa, aa!
Anne sakin ol. Dikkatli gel.
Kafam kaldı sadece.
Ay çok tatlışız ya.
Çaça sen de mi öldün?
Çok tatlışız.
Evet.
Arkadaşlar annemle kıyafetimize on üzerinden kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazar mısınız?
Kaslı kollarımla halledemedim onu.
Anne kız kombin yaptık.
Evet. Bir tek ten <laughs> renklerimiz farklı. Bir de o kulaklık taktı.
Ee!
Ben takamadım. Hani o kadar farklı yerlerdeyiz ki anlatamam.
Az kalsın.
Hadi başlıyoruz.
Kulaklarım üşümesin dedim. Az kalsın kafa beni yiyordu.
Bekleyin ben şey yapayım onları toplayayım kendime.
Ay anne çok tatlı kuyruğun var ya. Çok tatlış.
Gelmeyin gelmeyin ben onları kendime çekiyorum.
Arkadaşlar çok tatlı kuyruklarımız var.
Arkadan gelebilirsiniz şimdi.
Yürüdükçe ortaya çıkıyor. Allah. Anne gel. Anne. Anne.
Tek erkek olarak
Thank you. Gentleman erkeğim benim.
Bir, iki, üç. Anne gel. Anne gel.
Aa, bu tarafa atlamayacak mıydık?
Hayır. <laughs> Yandan gideceğiz. Aa, öleceğim öleceğim anne. E ben nasıl geleceğim?
Çaça. Zıpla gel. <laughs> Allah Allah.
Doğru. Ah!
başladım ben.
Bak geldi.
Hop hop.
Ee, ikimiz de hanım hanımcık olduk değil mi?
Bak hop diye ölecek şimdi orada.
Üç kişiyi de kendime çektim ya.
Bir. Ben mi atlayayım sen mi atlarsın?
Gelin.
Ben atlıyorum. Çaça.
Sizin için canımı feda ettim.
Neden?
Arkadaşlar. Anne geçtin mi? Ben de geliyorum.
Deriri.
Kardeşim için aynı şeyi yapamayacağım.
Ben yapayım mı? Geldi zaten o koşu koşu. Sağ mı sol mu? Sağdan döneceğiz. Bak Çaça koştu.
Anne ona fakeleyebiliyoruz.
I.
Bak şuradan gidip o bizi görüyor ya böyle dönebiliriz. Böylece onu fakelemiş oluruz.
O da fakeledi senin arkandan döndü.
Hop.
O da mı fakeledi?
Evet.
Neyse hızlı geçmişim en azından. Anne! Anne çok yakındaydı yemin ederim.
Eh.
Kafa attı annem yedi.
Yemedi.
Anne gel.
Aa, burası çok zor.
Çok kolay.
Zordur.
Arkadaşlar beyaz saçlarımıza onun üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Hop burada durun.
Tüm kombini annem seçti.
Atlayın.
Hop.
Aa!
ben de annem için canımı feda ederim. Etmem ya da. Direkt atlarım.
Ben de feda ediyorum anne.
Geldim anneciğim. Şimdi ne anladım? Geri dönüyorum.
Aa! Çok hızlı gittim ya.
Anne! Ay.
Sen de mi öldün?
Ölmedim. Senin için geldim.
Neden böyle bir şey yaptın?
Senin için annemsin diye. İkiz olduk biz.
Ben bu, tarafı, bu tarafı bir türlü geçemiyorum.
Ben öldüm.
Aa geçtim.
Ben öldüm.
Haydi gel bekliyorum.
Anne rolleri değiştirdik. İkiziz ya. Oyun bizi farklı zannetti galiba.
Haydi gel bekliyoruz.
Geleceğim Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle.
Aha geldi.
Geldim. Anne üçüncü Anne üçüncü bölümün sonunda bir tane e, ışınlanma yeri var.
Yaşasın.
Üst kata ışınlanıp insanları gözleyebiliyorsun.
Hadi ya.
Hadi aynı survival'da çıkalım. Ama karakterlerimiz gidiyor işte.
Elbiselerim gitti.
Aa, aynı survival'dayız. Ben turuncu saçlıyım arkadaşlar.
Ne var ben de turuncu saçlıyım.
Çaça yok.
Hmm. Anne bir de ben belimi falan incelttim.
Ben
Nasıl olmuş?
Çaça neredesin?
benim bekleyebilir misiniz?
Bekliyoruz.
180 lira mı oldu?
60.
Kanatlara vermiştin değil mi bir de sen para?
83.
Evet.
Sonra oyundan çıkıp girdiğinde geri gitti. Anne Çaça'yla aynı survival'da değiliz.
Çaça.
Anne benim belim çok ince seninkine göre.
Ben şişkoyum.
Bacak yapım da çok garip.
Tekrar gidiyorum.
Bak seninkine göre bayağı garipim.
Çaça gelmedi.
Neyse. Aa burada.
Hani?
Girdim.
Aa geldi. Sağ sol.
Aa, burası.
Sağ.
Burası.
Sağ değil arkada kırmızı kırmızı şey var.
Aa. O.
Aa, ben geçtim.
Çarptığım halde ölmediydim.
Anne ben geçtim o kapıdan. Siz de geçin
Öldüm.
Mr.
oradan.
Fist.
Mr. Pist.
Mr. Fist.
Mr. P. Mr. Fist.
Aa, bayağı gittim kucağına atladım kafana.
Oh. Java.
E, doğamadım.
Şu anda beni görmüyor. Anne gel.
Hop.
Hmm.
Neredesin ki çocuğum?
Sağdan girmiştik en son hatırlıyorum.
Nasıl öldüm?
Anne kardeşim yanımda duruyordu öldü bir an. Ne?
E, ne oldu?
Anne yanlış yerden gidiyor. Hadi geliyor kafa hadi. Allah kahretmesin ya.
Öldüm.
Sağ taraftan git. Hani o şuraya kadar geldi ya orada değildir bence ya. Oradaysa da en fazla ruhun el Fatiha olur.
Hasan sen böyle yapabiliyor musun?
Anne! Anneciğim.
Çok acemileştim.
Beni görünce belki şey yapasın gelir. Enerjin gelir. Kapının önünde duracağım.
Ya. Ya.
Gördüm sizi. Geliyorum. Geldim.
Bakın arkadaşlar benim enerjim annemin işine yaradı.
Çaça'nın yaptığı şeye bak.
Nereye gidiyorsun? Niye kayıyorsun ya?
Ne kayması?
Aa! Gırgır. Zeyn... Aa!
Öldüm. Baştan başlayacağım. Beni bekler misiniz?
Beni bekler misiniz?
Sevgili Aile Tom.
Çaça sen benim yanımdasın.
Ben.
Evet. Gördüm seni az önce.
Hesabın adına bak.
O değil.
Az önce ölmemişti o zaman.
Ben geldim. Bekliyorum sizi. Bekleyeyim mi?
Neredesin?
Checkpoint aldım.
Geldim be annem be.
Evet be geldi be kızım. Oğlum da geldi. Kızım da geldi.
Anne bak.
Oh.
Oo şipagat açıyor.
Anne.
Wow.
Anne az önce kafa döndü.
Evet gördüm.
Balerin gibi döndü. <laughs> Çok komik bir görüntüydü anne. Şuradan geç. Geçene.
Geçemiyorum.
Buradan gidin.
Allah.
Burası güvenli bir yer.
Hadi.
Buradan gidin.
Tamam.
O sahte şey kafa.
Seni mikrop seni oradan gönderecekti beni.
Ay.
Kafanı kucağına.
Anne şuradan kaç.
Aha, checkpoint aldım.
Hep birlikteyiz.
Ben bunu sıfır aça aça yaparım.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? İkinci bölümde üçümüz hep beraberiz. Bu bir ilk. Roblox sayesinde. Bir, iki, üç. Öldüm deme sakın.
Ben burayı sıfır açarak yaparım.
Yo ölmedim.
Ay.
Oo geçtim.
Ah bravo. Keşke checkpoint olsaydı.
Bak anne şu harekete bakın.
Anne.
Evet ya.
Sıfır açarak geçtim.
Bana şey wow. Anne gel hadi. Son bir tane kaldı.
Çok korkuyorum. Ah geçtim.
Bir de burada dümdüz gideceksin.
Tamam.
Yamuk gitme sakın orada kafa var çünkü galiba. Evet.
Geçtim, geçtim. Tek seferde geçtim.
Bravo. Arkadaşlar ilk yaşanıyor hayatta.
İlk yaşanıyor ama bizim için.
Anneciğim neredesin? Anne duvara yapışmış.
Tamam yanındayım.
Anne bak bak.
Benim duvarlarla bir şipagat açıp durma ne?
Sen açabiliyorsun değil mi?
Sıfır bacak hoşu balık ne?
Şipadık değil şipagat. Checkpoint, checkpoint, dit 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 dit.
Checkpoint alınca annem de seviniyor.
Aa.
Çok seviniyorum hem de.
Arkadaşlar buradan geleceğiz. Anne gel hayır.
Sağ.
Nereden? Sol. Tamam.
Anne buradan gideceğiz.
Nereden?
Buradan anne kafa var.
Sağ.
Anne kafalıyor bizi.
Sol.
Kafalıyor bizi.
Penaltı yok.
Aa!
Aa öldüm ya anne.
Aa! Aa ben de öldüm. Neyse checkpoint aldık.
Nyam.
Kafaya sıfır açıyorum.
Anne bak beni takip eder misin? Sen geç geliyorsun sonra kafa beni yiyor. Bak.
Ayağımı yedi kafada.
Allah.
Aa beni ne yedi? Nasıl oldu bu iş? <laughs>
Ortadan gideceğiz o zaman. Aa yan yana doğduk. Da ortada yol var mı ki? Varmış.
Çaça da yanımızda. Üçümüz yan yanayız.
Ee, gitmesek.
Aa!
Anne sen neden oradan gittin? Orada kafa var biliyoruz ya.
Neyse Çaça da yandı.
Ben yanmadım.
Çaça ile ikimiz hep aynı yerde doğuyoruz. Sen niye geldin? Şuradan gideceğiz.
Anne kafa var ama. Vallahi ben geçtim.
Ben geçemedim.
Ben geçeyim mi istersen anne?
Hayır, Çaça'yla yan yana gitmek.
Kolaydır. Aa öldüm.
Şimdi sen de o da bizim olduğumuz yerde de o da gör.
Eh, İki tane var ama.
Demek ki oradan değil, şeyden geçeceğiz.
Arkadaşlar. Aa! Anne iki tane varsa yerleri değişmiştir. O zaman buradan geçeceğiz. İki tane varsa yerleri değişmiştir dedim mi? Değişmiş. Anne buradan.
Gelin. Anne.
Ha.
Anne gel. Hep birlikte kalalım hep.
Ben niye dolandım? Ne oluyor ya?
Burada parkur var. Annem ölse geçemez.
Oraya mı geçeceğiz?
Evet.
Ç- Çaça kayarak geç. Ne oldu? <gasps> Ben yandım.
Ben geçeyim mi?
Ben bittim.
Anne düz yerden gidebilirsin istersen.
Checkpoint ağlamadım. Ağlamadım mı?
Aldın aldın. Anne düz yerden gidebilirsin istersen.
Anne sen seviniyorsun checkpoint alınca.
Ama ben ölüyoruz diye biliyorum.
Anne düzden gidersen yanarsın.
Zıplayıp öleceğim böyle.
Burada pusuda bir kafa var.
Hadi geç annem.
Bak.
Aa.
Nasıl öldüm anlamadım.
Ben beceremiyorum ya.
Anneciğim beni taklit et. Buraya gel.
Hı. Al geldim.
<laughs> Beni taklit. Bak. Bir. En ucuna gel. Bir, iki, üç. Allah zıplayamadım bir saniye. Bir, iki, üç.
Ben niye zıplayamıyorum?
Bak. En ucuna gel. Bir, iki, üç. Zıpla. En ucuna gel. Bir, iki, üç. Zıpla. Bak. En ucuna gel.
Anne.
Ay. En ucuna gel. Dikkatli gel ama. <laughs> Ben öldüm.
Buraya böyle atla anne.
Kardeşim kafayı şey yap. Beni mi bekliyorsun anne?
Gel.
Aa!
Sonunda gitti ya. <coughs> Sona kadar benimle gel.
Ya ne kadar değişmiş bu oyun ya.
Bayağı değişmiş.
Eskiden bayağı kolaydı.
Anne buraya kadar gel. Buradan sonra benle yapacağım. Arkada da garip bir oyun var. Diğer tarafta. Anne dikkatli ol lütfen. Ah, yaptık.
Son anda. Ama geri başa.
Anne zıplasana. <laughs> Ben geçeyim mi?
Dırırı.
Ben geçeyim mi?
Dırırı. Geç bakayım ha.
Arkadaşlar şimdi bende telefon. Tekte geçiyorum bak. Nasıl tekte geçiyorum izle gör. Vatandaş. Anneciğim tekte geçtim desem inanır mısın?
İnanırım.
Ah.
Hepsi bitti mi?
Bitti.
Bütün parkurlar.
Yok. Burada parkur yok. Ama burada insanı dolandırabiliyorsun bak. Böyle geç. Buraya zıpla. Buradan böyle yap.
Ben oradan düşerim. Öbürlerini de geç ha.
Tamam ver geçeyim.
Parkur oyunu bilmiyorum. Yapamıyorum.
Arkadaşlar çok kolay ben geçtim.
Koysam ateş etsem olur.
Ay. Heh. Şöyle. Kafayı aşağıya attık.
Anne sen usta mısın?
Al anneciğim.
Evet. Nasıl pro gidiyorum görüyor musun? Şap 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 şap.
Bizden daha güzel oynuyorsun.
Arkadaşlar çünkü ben geçtim.
Tabii ki. Burada var mı o şeyden?
Üçüncü bölümün sonunda ışınlanabiliyorsun.
Bundan sonra takım çalışması oynayalım mı?
Hop, üçüncü aşama.
Uç. Sayfa 3. <laughs> Sayfa 33'ü açalım.
Dırırı. Biri yıkıldı aşağıya.
Aynı survival'da mıyız?
Taklattı. Amuda kalkmış bir şekilde duruyor zavallı.
<laughs> Allah aşkına aynı survival'da olalım ya.
Allah'ın tipe bak. Ha, zıpladı iyi bari.
Değil miyiz? Değiliz.
Değil.
Ya.
Ben çıkıp gireyim hemen. Kaçıncı bölüm?
Neden? Üç.
Aynı anda üç dedik.
Neyse dans o zaman. Hop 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 hop.
Birinci aç.
Hah.
Anne az sonra yere düşeceksin.
Hop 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 bak bak. Bak ne güzel dans ediyor. Hop hop.
Popo sallıyor. Anne aşağıya bir atlasana.
Ananda yazmış.
Aman da.
Ananda mı dans ederdi be?
Alay çekiyor anne burada.
Kula. Ay anne nasıl?
Hop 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 hop. Bir de hop bir de hop bir de hop hop hop.
Bir çocuk abuta kalktı.
Çok güzel lan. Anne bir de sen
Hadi
Elle.
atlasana bir de sen atlasana aşağıya.
bekliyorum sizi. Gelin artık.
Kola kim lan?
Atlayayım. Kalo.
Yok kola. I love you.
Atlıyorum.
Anne biz kardeşimle aynı survival'dayız.
Atladım. Ya ben yok muyum?
Anne kardeşim abuta kalktı.
Sen de sen bir öl.
Öleyim mi?
Öl öl.
Ah.
<laughs> Dans ederek
Dans
Anne
hayatını.
ederek.
Dans ederek hayatına gözlerini yumdu. Atla. Şuraya atla. Üçüncü bölüme gir.
Oh.
Üçüncü bölüme gir.
Nerede üç çizdik?
Hani görmüyor musun? Kör mü?
Görmüyorum.
Görmüyor musun diyecektim. Görmüyor musun?
Görmüyorum.
Oldu. Hadi aynı survival.
kardeşim sen niye havada abuta kalkıyorsun?
Bir de aynı şekilde yapalım.
Neredesiniz?
Uy.
Bir de aynı anda yapalım. Aynı survival'da değiliz.
Uy. Gir.
Yine mi değilsiniz? Ben tek başıma geldim buraya.
Ben girdim.
Sen de gir anne.
Geliyorum. Gelemiyorum. Kapıyı tutturabilirsin geleceğim.
Oo.
Aşama 3.
Arkadaşlar bu bölümün sonunda ışınlanıyor. Ya biz aynı survival'dayız ama senle değiliz işte. Kardeşimle aynı survival'dayız.
Soyul. Soyul diye biriyle aynı takımdayım. Gene uçacağım. Uçacağım kardeş.
Arkadaşlar nasıl yapacağız?
Gidemiyorum.
Ah.
Gittim.
Her seferinde arkadaşlar fark ettiyseniz annemin şivesi her dakikaya değişiyor.
Bir çocuk abuta. Karşı bir çocuk düştü.
Ohio father?
Anne bu adam
Of yapar.
Yeah.
yere düştü.
Hangi adam yere düştü?
Kardeşim kendisi düştü.
Aha bu kadın da yere atlayı.
Arkadaşlar aynı survival'da değiliz.
Atlayıyorum. Ha, kapıdan giriyorum. Dur da.
Ben kafayı öldürmeye çalışıyorum.
Dur da.
Kafa benden kaçıyor. Öldü.
Uçurdu. Buldum seni de.
Ben Hı.
E bunda da ZZ yok.
Bir daha deniyorum. Olmadı yürüyüp gideriz. Ben de diye katılayım ya. Bir, iki, üç.
Hadi gel da. Hadi ben de dans edeceğim.
Değiliz.
Trabzon Kalibastisi.
Ben gene mi gireyim?
Ara sen niye şeyce
Hop tek
Bir,
konuşuyorsun?
hop tek oynayalım.
iki,
O yana bu yana da zıplayalım. Kol bastıyla.
üç. Bu hayatın en kritik anı.
Uşaklar. Yaşasın.
Uşakla aynı yerde çıktık.
Aha. Uşakların alayı bir yere toplandı da.
Ara sen niye Karadenizli gibi konuşuyorsun?
Bir anne.
Bilmem hoşuma gitti. Nedense bir anda çok hoşuma gitti. <laughs>
Aa iki kişi.
Becerdim mi bilemiyorum ama becerebildim mi?
Bir, iki, üç.
Alo.
Allah! Ben farklı bir yere kayakla dans edin.
Alo.
Niye ben niye dans ediyorum da?
Ben dans ede ede oynuyorum oyunu.
Gel anne. Evet, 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 bana bir bana.
O havada kafaya kafa.
Anne dansı durdursana.
Dur da dans ede ede.
Aa! Şükür. Hadi.
Dans ede ede gideceğim.
Hadi. Hadi. Gidelim. Aa anne anne
Eyvah benim bu dilime dolanacak.
Neredesiniz?
anne anne.
Bu Karadeniz şivesi.
Gelsene. Anne anne.
Oy, ola uşağım beni bekleyin la.
Eh! Bilmeden atladım.
Anne buradan gel.
Ula uşağım beni bekleyin ula.
Gel.
Aa!
Aa nasıl öldün? Baştan başlıyorsun.
Ula uşağım.
Aa!
Beni bekleyin ya.
Ben geçtim ama senin için geri geleceğim.
Dırırıt.
Icırdı da geldi.
Dırırıt.
Anneciğim seni görüyorum.
Hop hop.
Anne beni görüyor musun?
Çaça sen de mi geldin lan? Aa, gene öldüm.
Adamın ayağına yem oluyorsun annem ya.
Lenus ne?
Adamın elinde yem oluyorsun.
Ha, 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 ha.
Anne gel. Geldim senin için.
Sağdan soldan sağ.
Anne gel. Kız tersten gidiyorsun. Neyse ben de tersten geçeceğim.
Düz orası bir kere.
Aa!
Burası zormuş.
Soldan gidelim ya.
Anne sonunda ışınlanma yeri var. Işınlanalım mı?
Nereye?
Üst kata insanları izleyebileceğimiz bir yere.
Nereye geldim ben?
Sağda mısınız solda mı?
Anneciğim neredesin?
Sağdan geldik. Z Zeyze yanı yanayız görmüyor musun kızı?
Görüyorum. Az önce görmedim ama.
Beni bekleyin.
Anne bak. Buradan şimdi şöyle geleceğim.
Beni bekleyin sizi görüyorum.
Hmm.
Döneceğim. Beni takip ediyorlar ama. Anneciğim ne olursun ölme.
Öldüm.
Ben geçeyim mi? Geçemiyorsan çok zorlanıyorsan.
Eh S.
Ay, Ben geçtim anne yanına geleyim mi? Yoksa burada mı bekleyeyim? Anne karşım bile dans ediyor lan. Anneciğim bak Allah aşkına sakin ol.
Gölgeden korktum. Orada gölge vardı.
Anne çok komik bir dans.
Evet benim gölgem.
Değil mi?
Hı hı.
Kardeşim dans ediyor. Dur ke. Zıpla zıpla.
Aa geçtim.
Bravo. Şimdi şuradan checkpoint alalım.
Hadi hepimiz dans edelim.
Niye checkpoint yok mu? Ha
Hadi
Burada var.
varmış.
hepimiz dans edelim.
Anne burada geçen gün kaslı adam vardı şimdi yok.
Dur bir dakika. Bitirelim mi oyunu?
Hadi yan yana.
Ha?
Hadi yan yana dans edelim.
Son sonuna gidelim, ışınlanalım bitirelim olmaz mı?
Ama biraz zor işte.
Yok kolay. Gel 1 2 3.
1, 2, 3 hadi.
Allah. Karşım sen dedin ya koca kafa burada değil diye.
Aa geçtim.
Anne!
Ne?
Daha zor gelmiş.
Kaslı adam var. Eyvah!
Aa yakalandım.
Ben yakalanmadım. Yakalandım.
Yakalandın.
Ben yakalanmadım.
Ay yan yanayım.
Yan yana ışınlandık.
Oynaya oynaya geziyorum.
Annemin yanağına kondurdum bir tane öpücük.
Kusarım.
Hmm.
Gerçek hayatta da kondurayım.
Ee, kafalar burada yoksa o zaman hepsi
Hepsi.
yaşatır seni. Öldürür seni.
Oo, oo, anne buradan gel.
Au.
Anne. Anne ben geçtim.
Ben de geçtim. Çok ilginç bir şekilde geçtim.
Anne Noel.
Checkpoint almıyordum az kalsın.
Anne Noel şapka tak.
Allah.
Çaça da burada.
Noel şapkası takmış. Oha. Biz Bak ben geçen ilk videomuzda demedim mi üçlü üst üste diye. Bak üçlü üst üste.
Birbirlerinin bu biri orada şak diye gitti. Sanırım Çaça.
Hayır ben değil.
Ha, o gördük canım.
Koşun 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 koşun. Anne! Aa, geliyor. Aa!
Annem geçti.
Ben geçemiyorum. Geçeceğim geçeceğim inşallah. Hadi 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 hadi. Allah! Geçtim.
Ha, bu kadar heyecan. Ben
Ben geçeyim mi? Anne ben geçeyim mi?
Mücadelemi gördünüz mü?
Ben geçeyim mi?
Evet.
Ay, böyle bir mücadele olamaz ya.
Ben geçeyim mi anne?
Geçtim.
Anne kafanın kafa, kafanın kafasına atladım.
Şurada köşede kafa var. He ölmedi ama.
Kafanın kafasına atladı.
Bak şu köşede.
Anne ne olursun beni gör de gel anne.
Geliyorum çocuğum.
Anne anne.
Geldim. Checkpoint vardı.
Evet ben almıştım zaten.
Anne sen şu an çok
Gene üçümüz ya.
mutlu oluyorsun.
Yana değiliz. Atladı gitti.
Yan yanayız.
Üçümüz yan yanayız.
Çok zevkli.
Aha. Aha. Hadi gidelim.
Hadi halay çekelim.
Yılana mamite.
Gümme gümme.
Dön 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 dön. Dön sağdan.
Kimi kandırıyorsun?
Aa, aa.
Oo!
Aa!
Ben checkpoint aldım.
Kafamı top gibi yuvarladı.
Ben checkpoint aldım. Ben onları oyalayacağım anne siz gelin Allah aşkına. Ben onu oyalıyorum şu an.
Nasıl oyalayacağım? Benim peşimde bir tane var.
Anne ben şu anda onu oyalıyorum.
Evet, Çaça'nın peşinde takip ediyor.
Evet güzel.
Ben de kafayı takip ediyorum.
Anne boga girdim.
Ben de aldım.
Ben öldüm. Ama zaten almıştım.
Ama zaten burada doğacaksın.
Yani.
Hop. Hop.
E, e.
Gittim kafanın ağzına atladım kafayı
Anne burası e,
Burası çok zor.
yeri.
değil. Ben tekte geçeceğim bak.
Tek de öleceğim mi dedin?
Bir saniye. Ama üzerime geldiler. Ama üzerime. Bak ikinci de geçeceğim. İkinci de geçeceğim.
Tek de öleceğim.
İkinci de geçeceğim. İkinci de geçeceğim. İkinci de geçeceğim.
Tekte öleceğim desem daha mantıklı.
Geçtim. Ne oldu?
Ben birin ben birincide geçtim.
Çıktık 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 çıktık.
Ben şuraya giriyorum. Üst kata.
Geçemeyeceksin. Çak. Çaça.
Ben öldüm diye mi?
Çak. Mak.
Yok.
Sigaramı yak. Ee,
Görürsün sana inat geçeceğim kız.
geç annem. Oo yerim. Anne bir dursana.
Ha geçtim geçtim geçtim.
Ben seni bir...
Yukarıya bakın, yukarıya bakın.
Arkadaşlar. Al.
Anne yukarıya bak.
Anne bak ışınlanma yeri var.
Nasıl bakacağım yukarı?
Kardeşim orada.
Aa!
Nasıl? Gel.
Anne al önce altını.
Anne gel bir.
Altın daha önemli.
Gel buraya.
Aldım.
Hop. Hop.
Işınlan.
Hop.
Uçuyorum. Wow.
Dördüncü bölüme geçelim mi?
Vay vay.
Burada mı bitirelim?
Yok burada bitirelim video 25 dakika oldu. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bize buraya kadar izlediyseniz helal olsun. Eğer izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki video attığımda bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.